Herkese selamlar. Bugün önümde Trexo'nun en son çıkardığı video slider Converta bulunuyor. Bugün bu ürüne birazcık bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen başlayacağım ama öncesinde küçük bir açıklama. Çünkü bu ürünü bana Trexo bu videoyu yapabileyim diye, bu ürünü inceleyebileyim diye gönderdi. Fakat bu videoda söylemem gereken hiçbir şey de bana öncesinde belirtmediler. Dolayısıyla bu videoda söyleyeceğim her şey, bu videoda dinleyeceğiniz her şey benim kendi görüşlerim. Çünkü ben bu ürünü yaklaşık 10 gündür kullanıyorum ve bu ürünle birkaç tane de video ürettim. Instagram ve YouTube'a baktıysanız bu videoları da muhtemelen kanalda görmüşsünüzdür. Ve artık bu ürün hakkında da konuşabilecek duruma geldiğimi düşünüyorum. Dolayısıyla fazla uzatmadan şimdi incelemeye geçelim. Ayrıca son ekstra bir bilgi olarak şunu söyleyeyim. Eğer bilmiyorsanız Trexo bu şekilde motion control sistemleri, hareket kontrol sistemleri üreten bir firma ve bir Türk firması. Dolayısıyla benim bu ürünleri birazcık objektif değerlendirmem zorlaşıyor. Çünkü Trexo bunları Türkiye'de üretiyor. Dünyanın 64 ülkesine bunları Türkiye'den satıyor. Dolayısıyla benim burada kullandığım ürünü yurt dışında başka YouTuber'ların da kullandığını bilmek, başka içerik üreticilerinin, başka sinemacıların da kullandığını bilmek beni gerçekten gururlandırıyor. Şimdi o kısmı kenara koyalım ama dediğim gibi sırf bu yönünden dolayı ben çok objektif olamıyorum Trexo'ya karşı ve geri bildirimleri gerçekten çok dikkate alıyorlar. Bu muhtemelen Trexo'nun önceki Kickstarter kampanyalarından edindiği tecrübeyle alakalı. Gerçekten son kullanıcının ne istediğine önem verip son kullanıcıyı tatmin edecek ürünler çıkarıyorlar. Converta da bunlardan biri olmuş. Peki Converta'da neler farklı? Neler farklı olduğunu söylemeden önce ilk önce nelerin aynı olduğundan bahsedeyim. Burada gördüğünüz pan ve tilt modülleri aslında benim ProKit V2'de kullandığım pan tilt modülleri. Yani yeni bir modül ekstradan istemedim. Zaten bende modüller var. Onlar uyumluysa onları kullanayım dedim. Dolayısıyla eğer siz daha önce bir slider kiti aldıysanız, 3 akslı bir slider kiti aldıysanız Trexo'dan buradaki pan ve tilt modüllerini yine Converta'da kullanabileceksiniz. Ama Converta'yı Trexo ekibi öyle bir geliştirmiş ki Converta'da bu pan ve tilt modüllerine, hadi tilt belki bir noktaya kadar ama pan modülüne neredeyse hiç ihtiyacı olmayacak şekilde bu cihazı geliştirmişler. Şimdi birazcık da farkları nelerdir onlardan başlayalım. Öncelikle fiziksel olarak biraz daha ürün büyüdü. Bunun sebebi tabii ki içinde mekanik olarak bazı değişik noktalar var. Şimdi teker teker onlardan başlayacağım. Öncelikle şurada görebildiğiniz, şurada bir döner tabla bulunuyor sizin de gördüğünüz gibi. Bu döner tabla normalde bizim daha önce pan motoruyla yaptığımız bir özellikti. Yani pan motorunu ayrı bir yere koyup onu döner tablo olarak tanıtıp bu cihazdan bağımsız olarak pan motorunu döner tablo olarak kullanabiliyordunuz. Burada cihazın içine entegre edilmiş durumda. Bu Converta'nın standart versiyonu. Bir de Converta'nın Light versiyonu var. O versiyonda buradaki döner tablo yok. Fakat cihaz geri kalanı olduğu gibi, ekstra bir değişiklik yok. Eğer döner tabloya ihtiyacınız yoksa Converta'nın Light modelini de tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda Converta'nın iki boyu var. Buradaki 400'lük yani 40 santim olanı, 40 santim hareket mesafesi olanı. Bunun bir de 60 santim hareket mesafesi olanı var. Aynı şekilde onda da standart ve light olmak üzere iki farklı model var. Dolayısıyla aslında seçim yapabileceğiniz çok fazla seçenek var. Hanginden isterseniz, hangisi sizin iş akışınıza en uygunsa o slider'ı seçebilirsiniz. Şimdi döner tabloyu kenara koyduk. Döner tablodan sonra burada gövdenin de biraz büyüdüğünü görebiliyorsunuz. Hatta buradaki ray açıklığı daha da fazla büyümüş durumda.
Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi buradaki ray açıklığının altında yeni bir ray sistemi var. Buradaki ekstra ray sistemiyle beraber artık tripod kafası da buradaki rayın üzerinden yürüyerek ilerliyor. Ve bu ray sisteminin asıl özelliği motorsuz pan yapmaya yarıyor. Şunu diyecek olabilirsiniz. Nasıl oluyor peki motorsuz pan? Hemen göstereyim. Burada bu aşağıdaki gördüğünüz rayı kilitleyecek iki tane kilit mekanizmamız var. Hemen şurada bana dönük tarafta onları hızlı bir şekilde açıyorum. Ve şu an bakın buradaki pan motorum kapalı. Tripodun kafasını şöyle çeviriyorum ve içerideki ray da döndü. Detaylarda zaten ne hale geldiğini, nasıl döndüğünü rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Tripodu döndürdükten sonra burayı tekrar kilitliyoruz. Burayı kilitledikten sonra ben bu slider'a bir hareket verdiğimde, burada gördüğünüz gibi bir hareket verdiğimde bakın pan hareketini, aslında arc hareketini, yani belli bir noktaya bakarak dönmeye devam ediyor. Bunun için ikinci bir pan motoruna ihtiyacınız yok. Bu sayede gerçekten işi çok kolaylaştırmışlar. Pan motoru olmadan da bu takip hareketlerini rahat bir şekilde yapabilir hale geliyorsunuz. Ayrıca slider'ı hareket ettirdiğimde buradaki döner tablanın da döndüğünü görebilirsiniz. Az önce bahsedecektim. Boylara girince sanırım birazcık kafam karıştı. Buradaki döner tablada slider'la beraber hareket ediyor. Çünkü bu döner tablayı görenlerin bana ilk sorduğu soru, yani neden buraya da ekstra bir motor konmuş, slider'ı çok ağırlaştırmaz mı, ekstradan yük olmaz mı oluyordu. Fakat burada ekstra bir motor yok. Tamamen slider'ı çalıştıran motora bağlı. İçeride ekstra bir kayış var. Bu kayış sayesinde buradaki döner tablayı da hareket ettirebiliyoruz. Ve bu döner tabla slider'ın hızına bağlı olarak hareket ediyor. Aslında tam sabit konuşmak gerekirse buradaki 15 santimde döner tabla tam bir turunu tamamlamış oluyor. Dolayısıyla benim gerçekten bu şekilde çalışması hoşuma gitti. Sizin de gördüğünüz gibi hem bir yandan konuşuyorum hem de bir yandan şöyle <laughs> açıdan çıkmadan size tekrar geriye çekeyim slider'ı. Her şey olması gerektiği gibi ve burada gördüğünüz gibi pan hareketini de kendi kendine yapıyor. Şimdi tekrar bunu kilidini açacağım. Buradaki kısmı düzelteceğim. İçerideki ray kısmını düzelttik ve tekrar kilitleyebilirim. Bu hareketi yaptıktan sonra tekrar kilitlemek gerekiyor. Çünkü motorun ürettiği güçle beraber eğer kilitlemezseniz ray kendi yerine gelmeye çalışıyor. Dolayısıyla kilitleyip rayın hareket etmesini engellemeniz gerekiyor burada. Bu iki özellik benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bir döner tablamız var. Bir kendi kendine pan tilt yapan aracımız var. Yakın zamanda yayınladığım benim Instagram kanalımda bir Mac Mini videosu vardı. Şu arkadaşın ben videosunu çektim. Bu gerçek bir Mac Mini değil tabii ki. Bu bir model. Yani 3 boyutlu bir model. Baskı bu. Ve bunu çekerken de tamamen Converta'yı kullandım. Döner tablanın üzerine burada Mac Mini'yi koydum. Buraya cep telefonunu koydum ki birazcık da onlardan bahsedeceğiz. Çünkü bu ürünler sizin de gördüğünüz gibi kamera taşıyabiliyor. Hatta çok ağır şeyler taşıyabiliyor. Ona da geleceğiz. Fakat Telefonla kullanmak için çok uygun ürünler. Telefonla kullanmanın uygun olduğunu nereden anlıyoruz? Öncelikle bu ürünler çok kompakt. Şunu diyecek olabilirsiniz, abi bir masa slider var önünde, nasıl kompaktlık bu diyebilirsiniz. Ama gerçekten kompakt. Eğer bir sinema çekimi yapıyorsanız, bir kısa film bir şey çekiyorsanız orada kullanacağınız ekipmanlar bunlardan çok daha büyük oluyor. Dolayısıyla Trexo burada aslında mobil sinematografiye birazcık daha eğilmiş görünüyor bence. Ve burada da gördüğünüz gibi daha küçük kameralarla, büyük kamera da bağlayabiliyorsunuz ki birazdan göstereceğim. Daha küçük kameralarla, cep telefonlarıyla istediğiniz içeriği daha özgür bir şekilde üretebileceğiniz anlamına geliyor. Benim açıkçası hoşuma gidiyor. Çünkü dünyanın da gittiği yere bakacak olursanız artık telefonlar günden güne çok daha iyi videolar çekmeye başladı. Artık telefonların kameraları çok çok daha iyi olmaya başladı. Ki benim dediğim gibi o Mac Mini videosunda tamamen iPhone 16 Pro ile çekildi. Reklam değildir fakat iPhone 16 Pro ile çekildi. Log modunda çektim. Blackmagic kamera app'ini kullandım ve sonrasında DaVinci Resolve'da renklendirdim videoyu. Bence harika bir sonuç oldu. Yani telefonla çekildiği belli olmayan bir görüntü oldu. Benim o açıdan hoşuma gitti. Dolayısıyla böyle ürünler de elimizde olunca çok daha iyisini üretebiliyoruz. Peki neden telefona yöneldiklerini düşünüyorum aslında. Bunun bir sebebi daha var. Normalde ProKit V2'de ben size bir yüz takibi özelliği göstermiştim. O yüz takibinde bu pan tilt motorunun üzerine kamerayı koyup, üzerine telefonu koyup ya da sadece telefonu buraya koyup yüz takibiyle kendinizi takip ettirebiliyordunuz. Fakat burada Converta'yı dediğim gibi aslında pan ve tilt motoru olmadan da kullanabilecek seviyeye getirdikleri için bunu nasıl yapacağız diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunu da buradaki döner tablayla yapıyoruz. Yüz takip modunu aktive ettiğinizde döner tabla devreye giriyor ve pan hareketini döner tabla sayesinde yapabiliyorsunuz. Ve bu sayede sadece slider'ı yanınızda taşıyarak bir pan ya da tilt kafası, buradaki eklemler, braketler olmadan da sadece Converta'yı götürerek hem yüz takibiniz oluyor, hem motorsuz şekilde pan yapabiliyorsunuz, hem de burada ekstra bir döner tablanız oluyor. Yani küçücük bir kutuda inanılmaz fazla geri dönüş alabileceğiniz, inanılmaz fazla özelliği olan bir ürün ortaya çıkarmış Trexo. Ki bunu demişken hızlı bir şekilde yüz takibini de şöyle bir aktive edeyim. Yüz takibini aktive etmek için hemen telefonumuzdaki Converta uygulamasına gireceğiz. Converta uygulamasını şöyle açıyorum. Yakınlardaki cihazları zaten otomatik olarak buluyor Bluetooth'la. Burada Converta 600 olarak gözüküyor fakat benimki 400, yine de bağlan diyeceğim. Bunlar yazılımla düzeltilebilecek şeyler, hiç sorun değil. Bağlandıktan sonra da aslında buradaki uygulama Trexo uygulamasının neredeyse birebir aynısı. Biraz daha iyileştirilmiş, görsel olarak da çok iyi olmuş. Aynı zamanda kamera tarafında da büyük iyileştirmeler var. Bu uygulama sayesinde slider'ın bütün özelliklerini kontrol edebiliyorsunuz. Zaten ya ProKit V2 videosunda detaylı olarak anlattım. Tekrar onlara girmeyeceğim. Ama A noktası belirle, B noktası belirle, A'dan B'ye git, A'dan B'ye giderken şu kadar hızla git gibi yapacağınız bütün ayarları bu uygulamadan yapabiliyorsunuz. Uygulama çok daha güzel çalışıyor. Hemen hızlı bir şekilde yandaki menüye geliyorum. Burada diğer modları da görebilmek mümkün. Timelapse modumuz var, Focus Stacking modumuz var, Stop Motion var, Turntable modumuz var ve en aşağıda da Kamera modülünü görebiliyorsunuz. Kamerayı açtığım anda burada arka kamera açıldı. Burada ben şimdi ilk önce ön kameraya döneceğim. Merhaba. Ön kamerada ilk yapmam gereken buradaki tracking butonuna basmak. Şimdi buna bastığım anda ilk önce cihazın yapacağı şey slider'ı ortaya çekmek. Bunu neden yapıyor? Çünkü az önce de bahsettiğim gibi şu an ben hareket ettiğim için cihazı da şey yapıyor. Şöyle bir tracking'i durduracağım ki telefonu yerine takayım. Bunu niye yapıyor? Bir yandan da arkada kaldım, kusura bakmayın. Bunu niye yapıyor? Çünkü dediğim gibi döner tablo üzerinden bu takibi gerçekleştirdiği için burada döner tablo üzerinden bu takibi gerçekleştirdiği için slider'ı ortaya alıyor ki biz sağ sol yaptığımızda bu şekilde döndüğümüzde slider bizi kaçırmasın. Ben de şimdi çok fazla uzaklaşmak istemiyorum. Uzaklaşıyorum ama mikrofondan da uzaklaşıyorum. Sesim çok uzaklaşacak diye abartamıyorum. Ama gördüğünüz gibi beni çok rahat bir şekilde takip edebiliyor. Yani sırf bu özelliği bile hiç ekstra bir şeye sahip olmadan yüz takibi yapabilmesi, sizi odanın içinde takip edip size bir takım esneklikler sağlaması bile bence büyük güzellik. Şu an pan ve tilt modülümüz kapalı olduğu için buradaki döner tabloyu kullanıyor pan tilt yaparken. Merhaba. Fakat pan ve tilt modülümüz açık olsaydı ya da pan modülümüz açık olsaydı buradaki modülü baz alacaktı. Ben bunu denedim. Bu modülü açtığımızda yüz takibinde burayı bu sefer hareket ettirmeye başlıyor. O zaman ne yapabiliyorsunuz? Buraya koyduğunuz kameranın üzerine telefonunuzu da koyarak aslında telefonunuzun kamera takibiyle ana kameranızı takip yapmak için kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel düşünülmüş ince bir detay. Çünkü bu cihaz bunların hepsini kaldırabilecek kapasitede. Şimdi hızlı bir şekilde ben bu yüz takibini buradan kapatacağım ve diğer şeyleri anlatmaya devam edeceğim. Bunu da kenara alalım. En azından ben size <laughs> kendimi gösterebileyim. Çok fazla arkada kaldım. Şimdi bu ürünün kasası dediğim gibi oldukça gelişti. Kasanın gelişmesinden kaynaklı da artık bu ürün çok daha ağır şeyleri kaldırabilir oldu yatay eksende. Dikey eksende işler biraz değişiyor ama yatay eksende gerçekten ürün çok fazla ağırlık kaldırabiliyor. Büyük sinema kameralarını bile bu cihazın üzerine korkmadan koyabiliyorsunuz. Ve dolayısıyla normalde ağırlığı sınırlandıran şeylerden biri buradaki pan ve tilt motorlarıydı. Çünkü buraya bir ağırlık bindiriyorsunuz, buraya bir ağırlık bindiriyorsunuz. Daha büyük kameralar koymak zorlaşıyordu. Yani bu ikisi birden bu ağırlığı taşıyamayabiliyordu. Çünkü burada da dikey duran bir motor var. Burada ekstra bir motor var. Bunların üzerine çok fazla stres bindirmek motorların da doğru çalışmasını engelliyordu. Fakat artık motorsuz pan yapabildiğimiz için mesela buraya daha büyük bir sinema kamerası koyup bu kamera sayesinde burada daha sinematik videolar büyük sinema kameralarıyla da çekebilme imkanımız oluyor. Pan motoru olmadan. Dolayısıyla Payload'umuzda, buna payload deniyor aslında, taşıma kapasitemiz de ona göre çok fazla artıyor. Ben Trexo ekibiyle konuştuğumda bana şu slider'ın üzerine bir damacana koyabileceğimi söylediler. 20 kiloluk bir damacana koyabileceğimi söylediler. 20 kiloluk bir damacana koyamam. Ama 20 kiloluk damacana koyamasam da benim de burada birkaç tane ağırlığım var. Şimdi ilk önce size onları göstereceğim. Yani bu bir aslında şova dönüşecek biraz. İlk önce şu slider'ı sökelim. Hemen Trexo'nun aslında içinden çıkan bu döner tablo eklentisini buraya takacağım. Bu döner tablo eklentisi tahmin edebileceğiniz gibi pan ve tilt motoruyla normalde kullanmak için. Fakat artık Converta'da pan ve tilt motoruna ihtiyacımız olmadığı için bunu da rahat bir şekilde burada kullanabiliyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Benim <laughs> şurada bir ağırlığım var. Burada 4 kiloluk, 4 kilo muydu? 4 kiloluk bir ağırlığım var. Bu cihazın üzerine bağlayacağınız aslında herhangi bir sinema kamerası bu civarda olacaktır. Küçük sinema kameralarından bahsediyorum. Dolayısıyla şunu bir hareket ettirelim. Herhangi bir sıkıntı yok. Hatta ben de içinden size bakarak hareket edeyim. Gördüğünüz gibi aslında rahat bir şekilde hareket ediyor. Bununla alakalı bir sıkıntımız yok. Ama şimdi bunu alayım ben. Bunun yerine bir tık daha büyük bir ağırlığım var. Burada da bir 6 kiloluk ağırlığım mevcut. Size döndürecek olursam şu şekilde. Sadece bundan birazcık korkuyorum. Çünkü yani tam düz değil ve hareket esnasında bir şey olur mu diye. O yüzden şöyle tutarak hareket edeceğim. Ama rahat bir şekilde şu an taşıyor. Gayet de stabil taşıyor gördüğünüz gibi. 6 kiloluk dumbbell'ı da burada hareket ettirebiliyoruz. Diğerine göre %50 artış olarak düşünebilirsiniz. Diğeri 4 kiloydu. Bu 6 kilo. İkisini birden koyabilir miyim acaba? Yok. Maalesef buradaki zemin buna çok uygun değil. O yüzden ikisini birden koyamayacağım. Yani güzel olabilirdi 10 kiloya tamamlasak ama maalesef onu yapacak tablam yok. Yani daha büyük bir tablam olsaydı, daha sağlam bir tablam olsaydı, bir de bu plexiden yapılmış bir tabla. Çok da zarar vermek istemiyorum çünkü aktif olarak kullandığım bir ürün olduğu için <laughs> başına da bir iş gelmesini istemem. Çünkü daha kullanacağım, daha bu cihazla çekeceğim ürünler elimde mevcut. Evet, ürün aslında bu şekilde. ProKit V2'de anlattığım şeyleri burada tekrar anlatmadım fakat dilerseniz hiç uygulamaya ihtiyaç duymadan, az önce cihazın uygulamasını gördünüz, uygulamaya ihtiyaç duymadan da bütün modülleri birbirine bağlayıp tekrar kullanabiliyorsunuz. Hiçbir uygulamaya ihtiyaç duymadan buradaki menü üzerinden A ve B noktası belirleyip bunların hareketini tekrarlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla ürün size ihtiyacınız olabilecek her şeyi düşündüğünü hissettiriyor. Yani ister uygulamayı çıkarın, ister öyle bir ortamdaysanız telefonu çıkarıp bunları eşleyecek, bağlayacak durumunuz yoksa bir anda hemen Açtınız, birbirine eşlediniz, noktalarınızı ayarladınız ve harekete geçmeniz gerekiyorsa yine bu cihaz üzerinden rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Dikey çalıştırmak istiyorsanız dikey çalıştırmak için ekstra bir içinde menü zaten mevcut. Yani ihtiyacımız olabilecek her şeyi düşünmüşler. Aynı zamanda şurada üst tarafta da 3 tane bağlantı noktamız var. Buraya da eğer cihazı telefonla kullanıyorsak aslında telefon koymak için iyi bir yer gibi geldi bana. Şöyle bir Magic Arm yardımıyla, küçük bir Magic Arm yardımıyla telefonu da buraya koyup rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi aslında çok objektif olamayacağımı en başından söylemiştim ama tüm bunlara rağmen, yani ben yeteri kadar objektif olamasam da bu Trexo Converta'nın iyi bir ürün olduğunu gerçeğini değiştirmiyor. Ben Trexo Converta'yı aşırı beğendim. Slider X Large'a göre ekstra gelen bu kendi kendine pan yapabilmesi, döner tablası dahili olması, bu özellikleriyle benim işimi gerçekten çok kolaylaştırdı. Eğer sizin de amacınız bu şekilde küçük ürünler çekmekse, stüdyonuzda çok fazla yer kaplamayan bir ürün arıyorsanız Converta'yı size rahatlıkla önerebilirim. Çünkü bunun bir de bir çantası var. İçinden çıkan her şeyi bu çantanın içine sığdırıp kenara kaldırabiliyorsunuz. Gerçekten çok pratik oluyor. Ben ürünü beğendim. Umuyorum siz de ürünü beğenmişsinizdir. Bir de yakın zamanda Trexo yeni bir yatırım turuna başladı. Bu yatırım turunu da başarıyla bitirdi. Şu an elde ettiği yatırımlarla artık operasyonunu büyütecek ve bu ürünleri çok daha fazla ülkeye, belki de çok daha fazla miktarlarda satmaya başlayacak. Ben açık söylemek gerekirse Türkiye'den böyle bir marka çıktığı için gerçekten şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü yurt dışındaki muadillerine göre Türkiye'de bizim alabileceğimiz seviyede bu ürünlerin fiyatları. Türkiye fiyatlarını da videonun altına link olarak ekleyeceğim. Eğer satın almak isterseniz ve oradaki linkten alırsanız da bana da bir minik katkınız olur. Şimdiden bunu da söylemiş olayım. Evet, umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Eğer aklınıza takılan herhangi bir şey varsa benim burada söylemeyi unuttuğum, bana bunları sorun. Bu aslında Trexo Converta'yı bir tanıtım videosu gibi oldu. Çünkü ben bu Converta'yla aslında çektiğim videoları nasıl çektiğimi size ayrıca anlatacağım. Yani Converta'yı nasıl kullandığımı, nasıl kurduğumu en başından size anlatacağım. Ama burada bir ürünü tanıyalım. Backstage'de de bu ürünle neleri nasıl yapıyorum onu da ayrıca konuşuyor olacağız zaten. Onun için apayrı bir video yapmayı planlıyorum. Çünkü bu Instagram'da yayınladığım, YouTube'da yayınladığım videolarla alakalı bana gerçekten çok fazla soru gelmeye başladı. Bunları nasıl yapıyorsun? Bu kamera böyle nasıl kayıyor? Bunlar nasıl oluyor diye. İşte onları aslında bununla yapıyorum ve nasıl yaptığımı da size videosunu göstereceğim. Çünkü bunlar artık böyle meslek sırrı gibi saklanacak şeyler değil. Bu ürünü alıp siz de yapabilirsiniz ve gerçekten ulaşılabilir bir seviyede olduğu için sizlere bunları da anlatmak istiyorum. Evet, umuyorum dediğim gibi tekrar başa dönmüş olduk ama video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse ve henüz beğen butonuna basmadıysanız şu an beğen butonuna basmanın tam vaktidir. Bununla beraber henüz kanala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olun. Bildirimleri de açın ki böyle videolar geldiğinde ilk sizin haberiniz olsun. Evet, daha da fazla uzatmaya gerek yok. Umuyorum hepinizin keyfi yerindedir. Umuyorum hepinizin sağlığı yerindedir. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.